Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz film izlemek istiyoruz arkadaşımla ve hangi filmi izleyelim diye e, yorumlar açıksa eğer siz de on dakika içinde yazacaksınız. Ben size bir dakika. Ben size e, seçenekler sunacağım. E, birincisi korku, ikincisi macera. Ben korku istiyorum, arkadaşım ise macera. Evet, yorumlara on dakika içerisinde yazarsanız seviniriz. Şu anda Netflix'te açılık ve kimden? Benden mi, büyüklerimden mi? Diye Netflix'ten de onu yazarsanız. Yani siz hangi şeyi hangi şeyi önerirseniz biz de onu izleyeceğiz.
Tehlikeli arama mı yoksa sakın konuşma mı?
Hayır öyle, arkadaşlar öyle yok. Tehlikeli arama, sakın konuşma falan filan diye bir şey yok. Harry Potter izleyebiliriz, her şeyi izleyebiliriz. Siz ne derseniz onu izleyeceğiz. Yani ne izleyelim siz karar vereceksiniz ve yoruma yazın. Bakalım. Hadi bakalım.